Önce hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter nasıl yüklenilir onu göstereceğim. Bakın böyle burada bayağı bir karakterler var. Kız desek erkek desek bu uygulamada var. Uygulamanın linkini aşağı koyarım, size indirmeyi unutmayın. Mesela askeri var burada. Gördüğünüz gibi. Ben askerilerden bir tane indireyim hatta. Cilt yükle. Minecraft P. Bir dakika, indirme hatası, internet bağlantını kontrol et. Allah Allah, bir dakika. He, galiba oldu. Şimdi Minecraft açılsın, ben geleyim. Evet arkadaşlar, Minecraft'ımız açıldı. Bir dakika, karakter yüklenemedi diyor. Allah Allah. Bir dakika, ben başka karakter seçip geleceğim. Arkadaşlar bir bakayım dedim, bir sıkıntı oldu mu? Arkadaşlar yok, bir sıkıntı yok ya. Neyse. Gördüğünüz gibi karakterimizi kaydettik. Diyorsunuz ki belki burada gözüküyor. Ben bu uygulamaya çok güveniyorum. Yani dünya oluştur. Yap işte bir şeyler ya. Azıcık. Neyse bir şey yaptık arkadaşlar işte. Açılsın ben Minecraft'ım açıldı. Şimdi buraya bas. Ve şakayı. Askerimiz. Uygulamanın linkini aşağıda bulabilirsiniz. Koyacağım. Hakikaten şakası koyacağım. Gördüğünüz gibi öyle süper bir şey. İşte yarattık bir şey. En aşağıya kadar inmek. İşte mesela silah modunuzsa, diyelim silah modunuz yok. Elinize alacaksanız bir tane kılıç. En güçlüsünü almayın arkadaşlar. Bakın. Bakın elinize bu kılıçtan alınca asker gibi gözükmüyorsunuz. Demir kılıç, elmas kılıç asker gibi gözükmenizi sağlar. Evet, yanlış duymadınız. Mesela şöyle bir şey. Mesela diyorsunuz ki savaştasınız. Ancak siz zayıfsınız. Ancak onların da toprak kılıçları var. Ancak onların sayısı sizden daha fazla. İşte böyle savaşıyorsunuz demirle. Ama elmasla savaşınca bundan biraz daha ezik gözüküyor. Ama demirle savaşınca biraz daha havalı gözüküyor. Bilmiyorum, sizin herkesin zevki farklı. Size başka türlü de gözükebilir. Ama yani güzel olabilir. Silah modunuz varsa, hatta silah modu olanlar lütfen bana linkini aşağıdan atabilir mi? Lütfen yalvarıyorum, atın ya. Arkadaşlar çünkü benim de silah moduna ihtiyacım var.
Çünkü silah modu herkese lazım var. Ancak benim silah moduna daha çok ihtiyacım var. Yani silah modu atarsanız sevinirim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.